Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda annem var. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk canım.
Düştüm direkt.
Çok küçük alan.
Ama kendin büyüksün anne. Ondan küçük. Anladın mı?
He, öyle miyiz?
Evet.
Allah mor.
Mor mu? Aynen mor çıktı. Ben söylüyorum renkleri.
Evet.
Mor.
Tekrar mor. Bazen bir tane renk koyuyorlar. Çok zor oluyor.
Hani birisi oraya senin yanına atmaya çalış.
Gri gri.
Gri, aşk gri sağda. Birisi e, bloğun üstündeydi de atladı direkt.
Beyaz. Koş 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 koş.
Aşk beyaz sağda.
Allah yakaladım.
O son anda gözükmüyor ha, değil mi?
Kaç kişi kaldık? Pembe.
Pembeyi. Hani pembe burada var. O Margaret rengi.
Aa, koyu pembeymiş.
Bak şurada pembe vardı.
Aa, koyu pembeymiş.
Hayır, o Margaret rengi.
Oğlum. Oğlum neredesin? Sen yanmadın mı?
Yan, yandım.
Sen neredesin?
Buradayım. Bak zıplıyorum zıplıyorum. Orada değilim anne. Bak.
Heh, buldum. Gel bir sarılalım.
Neredesin? Heh. Oh. Lan tekmam attın.
Ne seçelim?
Sağ değil. Sol. Sol. Solu mu seçtin?
Yok yıldızlı.
Yıldızlıyım mı? Bakalım ne seçtin?
Aa, balon moduymuş bu.
Beni seçti.
Kahverengi.
Lan kahverengi yok.
Her yer kahverengi. Bulamadın mı?
<laughs> Bulamadım.
Gri.
Oh lan. Yok ki kahverengi.
Beş kişi kaldık daha şimdiden. Uf, bu ne ya?
Aynen. Açık kırmızı.
Bunda zıplama da yok.
Aynen. Niye yok? Ama bende var zıplama. Yandığım için.
Siyah. Allah, bu ne?
Margaret. Koyu mor.
Tam ucunda kaldım biliyor musun?
He, kırmızı. Kırmızı.
Zıplama da yok bunda. Son anda zıplayamıyorum da.
Aynen. Anne, anne.
İzliyor musun beni?
Aman, evet.
Sence kazanır mıyım?
Kamera bence de.
Nerede?
Lan yok.
Nerede? Vardı. Ona doğru gidiyordum.
Üç tane varmış anne, tabii göremezsin. Pembiş.
Gördüm, ona doğru gidiyordum.
Neredesin? Gel bir sarılayım gel.
Oh.
Gel gel gel.
Dur. Üste çıkacağım anne.
Hay. Hay. Kafam. Aa kafam.
Zıpla sen de.
Aa kafam. Aa kafam.
Huh.
Dur bir sarılalım gel.
Aa anne üste çıktım.
Yaramaz çocuk ya.
Üste çıktım.
Oğlum sırtını... Oğlum neredesin?
Üste çıktım.
Hani?
Bak.
Ha, şu pet...
Sol.
Evet ben de onu seçtim.
Solda yüksek zıplıyoruz.
Bir de meyveler vardı. O da kolaydı oğlum. Bunun meyveleri vardı.
Peki. Koyu mavi. Aşağı yanayız bu sefer. Değil mi?
Hı hı. Senden bize yer kalmıyor ki kocamansın.
Sen de kocamansın.
Gel oğlum yanıma gel.
Gelemedim ki. Yalnızım.
Uf çok düşen oldu.
Anne kaç kişiyiz?
Allah mavi.
Lan yok lan yok.
Evet. Of.
Ben de düştüm anne.
Bir tane mi varmış?
Boşuna ağlama. Aynen lan. Bir tane varmış. Aç gel. Kafama çık. Benim kafama benim. Üste çıkartayım. Bak arkamdan pembe çıkıyor. Senin de öyle yapmanı istiyorsan kafama çık üste. Gel anne kafama. Gelsene kafama.
Geldi mi kafana?
Yani oyunda diyorum. Hadi gel. Hop, üste, üste çıkartmaya çalışacağım seni. Çıktın mı? Gel anne kafama. <laughs> Biz burada hala kavga ediyoruz yalnız. Çıkamadık yedi saniye, bir saniye. Ben çıktım yalnız. Bak. Sol. Yerde yardımım çarpıyor çünkü.
Neydi?
Sağda. Solu çektim o yüzden.
Allah Allah. <clears throat>
Rastgele bir yere sin. Ne yazıyor anne?
Siyah.
Siyan, siyan diye bir renk yok.
Mor.
Burada. Yan yanayız. Bir kişi daha, iki, iki kişi. Oo, yükseğe zıplıyoruz bunda.
Beyaz.
Beyaz. Az zıpla. Gördün mü?
Oo.
Bunda hiç kimse düşmez.
Hmm, Allah nerede?
Burada.
O turuncu.
O turuncu ya.
Lan mavi yok ya. Mavi yok anne. Ben de düştüm. Boşuna telaşlanma. Aş yüksek zıplıyoruz ya.
Hı hı.
Artık üste çıkabilirsin. Çıktın mı?
Hı hı.
Gel ateşe gir. Arkandan renk çıkacak. Gördün mü? Pembe çıkıyor arkandan.
Hı hı.
Benim de bak. Başka renk olmuyor. Şurada da başka renkleri var. Herkes sol tarafı seçti.
Demo.
Değil mi? Dev. Bunda büyük. Hadi yaşa. Lan mor yanımda anne.
Allah. Hayır.
Son an düştün mü?
Yok.
Arkadaşlar annem düştü.
Kahverengi.
Hiç birinci olamıyoruz yalnız. Ben birinci oldum da.
Evet, eskiden ne kadar çok oluyorduk değil mi? Ama o şeydi, picture block'tu.
Evet. Picture block daha kolay arkadaşlar. Onu anlatmış olayım. Açık kırmızı yanımda. Aç o turuncu.
Ya ah, gene karıştırdım ben ya. Ama benim telefonumdan öyle görünüyor.
Siyah.
Aynı görünüyor biliyor musun?
Hmm.
Senden farklı görünüyor.
Aa, arkadaşlar siyah. Ay sen bence renkleri anlamıyorsun ki.
Hayır, benim telefonum farklı gösteriyor bence.
<laughs> Beni izle anne, beni izle. Bak şimdi nasıl kazanacağım. Bak şimdi nasıl kazanacağım anne. Tam üstündeyim. Bak gördün mü nasıl kazandım.
Aferin oğlum.
Kazanacağım dedim, ka- kazandım halbuki. Değil mi?
Hı hı.
<laughs> Çak. Arkadaşlar ben kazandım. Bakın dans ediyor. Allah, birisi bana çakma attı. Ardımort. Aramadı seçtim ben. Sola yani. <coughs> Kazanacağım dedim anne. Kazandım gerçekten. Sin. Arkadaşlar bunda niye zıplama yok? Siz biliyor musunuz? Değil mi anne?
Evet, bunda da böyle.
Roblox oyuncuları bilir. Bu turuncu anne. Sen bence renkleri anlamıyorsun anne. Ondan dolayı hep karıştırıyorsun. Sen açık kırmızı çıkınca beni takip et.
Aa, bak gördün mü? Benim telefonumda karıştırıyor açık yeşil, koyu yeşil. Açık kırmızı, koyu.
Lan yok yok. Yok ya yok.
Nereye gitti?
Gri de yok. Yok bildiğiniz arkadaşlar. Bu nasıl bir oyun?
Açık kahverengi desem yok. Pembe desem yok. Mavi desem yok. Siyah desem yok. Anne neredesin? Aa, burada mısın? Anne yanındayım bak. Zıplıyorum. Arkadaşlar annem bir şeye baktı da mesaj. O yüzden ses gelmiyordu. Uf, kahverengiden büyük var. Buraya herkes geldi. Bir çocuk aşağı atladı da havada uçuyor. Mavi yanımızda. Niye oraya gittin? Yanımızda vardı anne. Kırıç yeşil. Bak yanındayım. Dım dım dım. Açık yeşil. Kırıç yeşil.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Gel bebeğim.
Ben de işte.
Aç, açık kırmızı üstümüzde. Bak bu sefer şaşırmadın ha.
Geldim.
Hadi sen de gir Melis.
Çizeceğim.
Sin sin sin. <gasps> Uh, Allah'tan bunun zıplama var normal modda.
Çizeceğim.
Bu mu Alevren?
Margaret bu. <gasps> Evet.
Bu mu?
Evet bu.
Hadi gir bebeğim sen de. Üstümüze zıpla.
Margaret. Kahverengi. Kahve. Bu kahve bundan sonra. Mavi. Koyu mavi. Bak <laughs> bu birisi bizim yanımıza atlamaya çalışırken.
Bastım. Buraya bas.
Hep yanına, hep yan yana geçiyoruz. Burada kare var. Diğerleri de ise üçgen. Koyu mavi. Düştün mü?
An anne.
Aşağıda bir kat daha var anne.
Anne siyah.
Aşağıda bir kat var. Bir kat daha var biliyor musun?
Anne siyah.
Uf, aş aşağı düşersen.
Melis yukarı. Çık. Hanginizi dinleyeyim?
Allah.
Of.
Düştüm. Lan aş düştün yalnız.
Bastım.
Yandım işte Melis'e bakarken.
Ben kazandım gene.
Vızır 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 diyor ya.
Ben kazandım gene.
Kırımdan. Hadi.
İki kez kazandım arkadaşlar. Donate, donate, donate. Lan bağış mı? İstemem. Solu seçme. Ortayı seç. Ben ben kazandım. Oh. Oh, takma attı birisi bana.
Lan yok.
Bak sana
<gasps> Yok. Melis düştüm aşağı. Aa, sen benimle havada uçuyorsun bu arada.
Ben de geldim.
Düştüm aşağı. Bak kesinlikle kırmızı çıkacak. Ha. Kesinlikle beyaz çıktı. Keşke şunlar gitse ya. Tam üstündeyim. Bunlar bir düşse gene birinci olsam keşke.
Mama.
Ya Melis düş.
Mama.
Ne isteğim bitmiyor.
Yatakta. Yatakta.
Siyah.
Bitti.
Aşk gene ben kazandım. Arkadaşlar üç kez kazandım.
Mama bir.
Kesinlikle bilmiyorum.
Var.
Oo.
Mama. Mama.
Ortayı seçtim ben. Ortada merdivenli anne. Arkadaşlar Melis de geldi aramıza.
Mama.
Kırmızı yanımda. Kırmızı. Açık kırmızı demiyorlar. Kırıç yeşil.
Mama.
Mavi. Maviş çıktı. Hayır sen aşağı mı düştün? Ha?
Abi tatlısın. Ben tatlısın.
Ben kazanacağım.
Ben de tatlısın. Ben de tatlısın. Ben.
Melis. İsrail'in Melis.
Ben de tatlısın. Ben de tatlısın. Ben de tatlısın. Ben de tatlısın. Ben de tatlısın.
Ben kazanacağım. Ben kazandım. Ben dört kez kazandım yalnız.
Açtı.
Beş kez kazanmışım. Şaka maka değil. Beşten bakabilirim. Birisi bir kere mi kazandım?
Mesela bir kere ben beş kere kazandım.
İçeri. İçeri.
Ortayı seçtim ben.
Ben oturacağım.
Ben Melis ortayı seçmiyor.
Ha?
Arkadaşlar annem oyundan çıktı. Ters oynuyor diyecek. Bu niye havada uçuyor? Puh.
Az fazla.
Arkadaşlar yorumlarda şey diyorsun. Karakterleri değiştir diyorsunuz. Melis düştü. Gri. Lan yok lan yok. Oh be, zıplayabiliyorum sonunda. Miss hop hop yap bakalım.
Bu.
Kazanan yok.
Bu.
Öldü. Melis sen öldün.
Ama ben beni biraz boyun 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 boyun. Boyun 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 boyun. Boyun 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 boyun. Boyun değil.
Oraya geliyor. Ben tek başımayım yalnız gene.
Ama benim bak. Aba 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 aba.
Be Melis beni vuramaz.
Bu
Melis beni yakalayamaz.
Melis de mi yandı?
Evet.
Oğlum kayıt devam ediyor mu?
Melis beni yakalayamaz.
Ali Aydın.
Beni yatadaştı.
Ali Aydın.
He?
Men.
Kayıt devam ediyor mu? Kayıtta mıyız?
Oyun mu? Evet. on yedi dakika oldu.
Beni yatadaştı.
Arkadaşlar video bitti. Buraya izledim.
Kapattın mı? Picture vlog'a girelim diyecektim.
He tamam görelim. Ben buradan picture.
O zaman yeni video başla.
Arkadaşlar görüşürüz.